Merhaba arkadaşlar. Neobux'a giriş yapalım. Şöyle login diyoruz. Kayıt olduktan sonra buraya username'inizi yazıyorsunuz. Bu benim username. Buraya şart değil. Yoksa şunu yazıyoruz. Evet. Biz şimdi Neobux'a giriş yaptık. Evet. Bu sizin çalıştığınız oda, yani ofisiniz. Şöyle anlatayım size. Şurası sizin linkleriniz, yani link, bannerlarınız, bunlar reklamlarınız. Şöyle göstereyim. Evet. Şu referans dediği yerden, yani Neobux dediğim gibi alt üyelerden daha çok para kazanıyorsunuz Neobux'ta. Yani ClickSense'de de aynı. Neobux'ta yalnız nasıl bir avantajı var? Neobux'ta siz referral, yani alt üye satın alabiliyorsunuz. Buraya girdiğiniz zaman, referral'a girdiğiniz zaman yani 2000 3000 referral da satın alabiliyorsunuz. Yani alt üye satın alabiliyorsunuz. Yalnız size tavsiyem, benimki şimdilik standart hesap. Buradan Golden hesaba geçebiliyorsunuz. Golden hesaba geçmeden önce, evet burada anlatıyor. Burada Türkçe'ye çevirip bakabilirsiniz aslında. Yani Türkçe'ye çevireyim de. Bir saniye. Türkçe'ye çevirelim. Evet, sizin tıklama, yani standart üyenizi 0,015, yani 1,5 cent ise altında 20 cent oluyor. Gelen komisyonlar 50 ise burada 1 cent oluyor. Reklamlardan 0,1 ise altında 0,10, yani direkt 1 cent kazanıyorsunuz. Standartta daha az, altında daha çok. Altında, yani altına geçmeden önce arkadaşlar size tavsiyem Şuradan referral satın aldığınız zaman yani en az 300 referalınız olması lazım. Yani şöyle diyeyim. 3 referral 6 cent, 5 referral 1 dolarmış. Yani aynı bu şekilde geliyor. 30 referral 6 dolar. Yani 100 referral 20 dolar. Şimdi arkadaşlar her bir referral size bir ay kiralanıyor. Bir ay sonra da onun kirasını uzatıyorsunuz. Tabi satın aldığınız zaman hani 3 tanesini 20 dolara sattığını aldığınız zaman kiralamasını uzattığınız zaman o daha aza geliyor. Size tavsiyem kiraladıktan sonra arkadaşlar onu bir ay geçtikten sonra onu uzatmadan önce yani bir kontrol etseniz, çünkü referallarınız bazıları çalışır, bazıları çalışmaz. Her 3 günde, her 4 günde, yani kendinize bir şey yapın. Yani her 5 günde referallarınıza bakın. Referallar çalışan ayrı bir video çekeceğim. Çünkü referalların bazıları çalışmaz. Çalışanlarına, çalışmayanlarını siliyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Orada daha ucuza değiştiriyorsunuz. Daha ucuza değiştiriyorsunuz. Yani kendi grubunuzu, kendi ekibinizi kurduktan sonra kendi yani çalışan referalları, yani çalışmayanlarını silip çalışanlarını oraya ekleyip yeni referallar satın alıp öyle 300 çalışan 300 referala çıktığınız zaman Golden hesaba geçebilirsiniz. Golden hesaba geçtiğiniz zaman artık yani 1000 referala kadar satın alma imkanınız oluyor. O zaman sizin geliriniz yani bayağı bir yükseliyor diyebilirim. Yani Neobux'ta ben bildiğim kadar, yani araştırdım, bir ay yakın araştırdım Neobux'ı. 2000-3000 dolar aylık kazanan insanlar var. Onlar şöyle alt üyelerini, çalışanların referallarını, iyi çalışan referallarını bırakıp temizleyip diğerlerini, çalışmayanlarını silip yerine yenilerini koyup sürekli çalışmışlar şeyde. Öyle kendi ekiplerini kurmuşlar. Kendileri de mesela kendi arkadaşlarına davet etmişler, çalışan arkadaşlarına. Yani burada hem kendi işinizi yapabilirsiniz, hem Neobux'ta da mesela günlük sabah akşam işe gitmeden önce, işten geldikten sonra da bu Neobux'ı yarım saat 15 dakika hani Neobux'ta çalışabilirsiniz. Tabii ilk başta Neobux'ı anlayana kadar hani biraz zaman geçebilir. Yani altın hesabı geçene kadar, yani golden hesabı geçene kadar biraz süre alabilir.
De yalnız hani 2-3 ay sonra Neobux'ta bayağı bir para kazanmaya başlıyorsunuz. Ona eminim. Çünkü ben bir ay yakın araştırdım. Kazananlar var. Ben de şimdi inşallah kazanmaya başladım. Şuradan Adprize dediğiniz yerden şuraya tıklıyorsunuz. Fark etmez, bunları birini tıklayabilirsiniz. Reklamlar nasıl izleniyor size göstereyim. Nasıl referral nasıl satın aldığını gösterdim. Şurada şu 10 tanesi bunlar. Bunlara nasıl tıklıyorsunuz? Öyle tıklıyorsunuz üzerine kırmızı nokta çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Şuraya bakıyorsunuz. Benim reklam video internetim biraz yavaş gibi geliyor şimdi. Bir saniye. Heh. Normalde o kadar sürmez. Pardon. Bunu izlemişiz galiba biz. Şöyle gelelim. Heh. Şurası dolana kadar bekliyorsunuz. Sonra close diyorsunuz. Diğer reklama geliyorsunuz. Aynısını kırmızı noktayı tıklıyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim internetim şimdi biraz yavaşladı galiba. Heh, evet. Şöyle doluyor. Burada reklamınız çıkıyor. Reklamlar çıkıyor. Siz de buraya kendi reklamınızı koyabiliyorsunuz. Neobux oradan kazanıyor. Yani 5000 tıklamaya 5 dolara ben sana sisteme reklam yapacağım diyor. Close diyorsunuz. Bunların evet, hepsini yapıyorsunuz. Günlük o kadar geliyor. Ondan sonra Adprize dediği yerde şurada 12 tane şansınız var. Burada hani siz de 1 dolar, 10 dolar da kazanabiliyorsunuz. Yani 1 dolar, yarım dolar öyle bir şey kazanabiliyorsunuz. Ona yani günlük değişiyor. 60 tane, 12 tane, 30 tane değişiyor. Pardon. Onu da tıkladığınız zaman şöyle reklamlar çıkıyor. Şurada bugün kazanmadınız diyor. Close diyorsunuz. Yani next dediğiniz devam ediyor. Ben devam etmeyeyim şimdi. Bunu günlük tekrarlarsınız. İyi olur. Bir de böyle bir şey var. Neobux'ta üye olduğunuz zaman hani siz 15 gün hani golden hesap da alamıyorsunuz. Çünkü yani Neobux'a para yatırmadan önce çalış gör diyor. Nasıl iş? Ondan sonra o da size şey yapıyor. Mesela çalışıyor musun yok mu? Ona bakıyor. Ondan sonra size golden hesap satın alabiliyorsunuz. Yani işi garantiye alıyor. Şöyle diyebilirim. Burada form var. Forma girdiğiniz zaman hani şurada aşağı indiğiniz zaman şurada non-English diyor. Yani İngilizce konuşmayanlar diyor. Burada Türkçe forum var. Türkçe foruma tıklıyorsunuz. Nasıl bir sorunuz varsa sorabiliyorsunuz. Burada mesela ödeme kanıtları var. Neobux Adprize'de kazananlar var. Oraya giriyorsun, tıklıyorsunuz. Bakıyorsunuz.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim internetim biraz zayıf. Kazançlarımız yani günde toplam kazancını göstermiş hanımefendi. Şöyle diyebilirim. 10.000 points, 5 dolar, 25'te 50 dolar. Toplam 75-80 dolar kazanmış günlük. Arkadaşlar yani kazananlar var burada. Türkler de var. Hani dünya genelde dünyada birçok ülkede Neobux'ta çalışan insanlar var. Arkadaşlar size de tavsiye ederim. Neobux'a katılın. İyi para kazanırsınız. Tabii ilk başta anlayana kadar biraz zor olabilir ama sonra hani ek kazanç diyebilirsiniz yani. Eve geliyorsunuz 15 dakika bakıyorsunuz. Hatta ki telefondan bakabiliyorsunuz. 10 dakika falan da sürmüyor aslında. Her bir reklam, en uzun reklam 30 saniyeliktir. Hani ondan fazla çıkmıyor zaten. Yani 5 saniyelik, 5 saniyelik, 10 saniyelik reklamlar çıkıyor. Bunları da gösterdim size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sonraki dersimizde inşallah Gold üye olurum. Onu da videosunu çekerim. Nasıl üye olduğunu da gösteririm. Referallar nasıl satın aldığını gösteririm inşallah. Diğer videolarımda. Görüşmek üzere arkadaşlar.